Ali Bey,
Hoş geldiniz Emre Bey.
hoş bulduk. Çizmeyelim, güzel bir yere çekelim, olur mu?
Kendinize gözüm üstünde.
Günaydın.
Güzel. Aa, günaydın şekerim. Erkencisin.
Yo, tam saatinde geldiğimi düşünüyorum.
Hı? Ben de onu diyorum. Hani normal saat senin için erken oluyor yani.
Şeyle ya, skuterımla geldim de yani trafik nedir bilmedim. Çok güzel bir şeymiş. Böyle hıf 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 geldim.
Şahane şahane yakışmış.
Teşekkür ederim, sağ olun. Ezgi Hanım yok piyasada.
Şimdi hissiyatıma güvenerek söylüyorum. Gidişi yakın olanlar böyle son zamanlarda gelmiyor be.
Şu içindeki hinliği bir bıraksan artık. Kızın yerinde hep gözüm var. Yani bak başına işler geldi. Daha hala devam ediyorsun. Bu sefer yanında olmam.
Yürek mi yedik yine sabah sabah? Ne bu hat? Ne oluyoruz?
Hayır, sakatat kullanmıyorum. Ya siz?
Ben kullanıyorum. Özellikle bana uzanan dilleri böyle kökünden koparıp lime lime doğrayıp yemeyi çok seviyorum.
Jülyen mi doğruyorsunuz yoksa küp küp?
Küp küp. Küp küp.
İlginç. Değişik bir kadınsınız gerçekten.
Günaydın.
Patron günaydın.
Ah Özgür Beyciğim günaydın. Ee, Ezgi nerede yani ne zaman gelir onu sormam gereken çok önemli bir konu var da.
Ezgi artık bizimle çalışmayacak arkadaşlar.
Hayda.
Yok artık. Ne oluyor abi?
Ah ya bir sinirim oynadı benim kusura bakmayın. <clears throat> Peki ne- neden Özgür Bey?
Öyle olması gerek diyelim.
Peki.
Ne oluyor abi?
Abi boş ver ya.
Ay bıdık. Çatlayacağım ne konuşuyorlar?
Bilmiyorum, buradan çekmiyorum Gizem Hanım.
Ay o zaman bara falan geç dışarıdaki de bir çeksin zahmet.
İşim var şu an.
Ne işin var? Ver bakayım elindekine. Diğer elindekine. Diğer elindekine. Bak kalmadı işin. Hadi bakayım.
Şu sırayı sil.
Aferin, aferin. Öğreniyorsun.
Ha.
Herife bak ya. Döner dönmez bununla mı uğraşmış?
Kişiliksiz abi yani. Ha bir de ben yapmadım falan diyor yani. Ya kaşı gözü ayrı oynuyor gerçekten bir görsen. Ya azıcık delikanlı ol değil mi? Çık adam gibi söyle yani ben yaptım falan da. Bir yüzünde böyle bir sırıtış var böyle. Görsen yani bas bas bağırıyor ya sırf seni gıcık etmek için yaptım der gibi.
Peki nasıl çözeceğiz ruhsat işini?
Çözeceğiz, merak etme.
Yani çözeriz de. Yüklenici firma ödeme bekliyordu bu hafta.
Ben hallettim onu ya.
Nasıl hallettin?
Kredi çektim.
Kredi çektin. Nasıl kredi çektin abi? Bizim daha ödenmemiş bir sürü kredimiz var.
İşte ipotek ettirdim.
Nereyi?
Burayı.
Ne?
Ne?
Sen ne yapıyorsun orada ya?
Patron ne yaptınız? Neden ipotek ettirdiniz burayı?
Özgür gerçekten niye böyle bir şey yaptın?
Abi gel, Allah gelmeyin abi üzerime. Ne, nedir yani? Sen tüm servetimini, birikimini koymuşsun yeni mekan için. Yani o kadar fedakarlık yapmışsın. Ben ipotek ettirince mi garip oldu yani?
İyi de abi aynı şey mi sence?
E, e, aynı şey abi, aynı şey yani. Yani dostlar arasında olmaz abi böyle şeylerin lafı falan yani. Hepimiz elimizi taşın altına koyacağız. Sen ne koydun ki?
Ben de maaşımı almam gerekirse tiple çalışırım.
Bu tiple mi?
He.
Peki diğer mesele Ezgi.
Bir özelimiz kalmadı. Geç yerine, oradan duyuyorsan duyarsın, duymuyorsan.
Ezgi ben de merak ediyordum da ne oldu? Ben şey yapayım.
Ee, Ezgi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.